Iğdır'ın bugüne kadarki en büyük tahliye ve drenaj kanalı temizlik çalışması gerçekleştiriliyor. 77 iş makinesi, 13 arazi aracı ve 99 personelle gerçekleştirilen çalışmalar neticesinde Iğdır ile İstanbul arasındaki mesafeden daha fazla mesafede temizlik çalışması gerçekleştirilmiş olacak. Ayrıca temizlik neticesinde ortaya çıkacak malzeme 50 metre yüksekliğindeki 3 tane barajın dolgu hacmine eşdeğer. Toplamda 2000 kilometrelik kanal temizliğinin gerçekleştirileceği çalışmaların üçte birinde temizlik çalışmaları tamamlandı.
Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.